Feray ve Konuşma Çiçeği. Bugün anaokulunda çok özel bir gün vardı. Öğretmenleri Elif Hanım çocuklara bir sürpriz getirmişti. Konuşma çiçeği. Bu çiçeği elinde tutan çocuk konuşur dedi Elif öğretmen. Diğerleri dikkatle dinler. Feray çok heyecanlandı. Ben de konuşmak istiyorum diye fısıldadı arkadaşı Zeynep'e. Çiçek ilk olarak Deniz'deydi. Deniz hafta sonu gittiği hayvanat bahçesini anlattı. Feray yerinde zıplamaya başladı. Ben de anlatmak istiyorum, ben de, ben de. Zeynep, şşş, daha sıra sende değil dedi. Ama Feray dayanamayıp ayağa kalktı. Ben de Luna Park'a gittim. Elif öğretmen nazikçe gülümsedi. Feraycığım, seni de dinleyeceğiz. Ama çiçek şu anda denizde. Feray biraz utanarak oturdu. Kalbinde küçük bir kıpırtı hissetti. Sırasını beklemek zor ama önemliydi. Sıra Zeynep'e geldi. Sonra da Feray'a. Ve sonunda konuşma çiçeği Feray'ın ellerindeydi. Ben de Luna Park'a gittim dedi heyecanla. Balon aldım, pamuk şeker yedim. En çok dövme dolabı sevdim. Herkes dikkatle onu dinliyordu. Feray konuşmasını bitirince gülümsedi. Beklediğim için daha da güzel oldu. Elif öğretmen, konuşmak kadar dinlemek de değerlidir dedi. O gün Feray söz hakkı almayı, başkasını dinlemeyi ve sırasını beklemeyi öğrendi. Ve o andan sonra konuşma çiçeği sınıfta herkesin dostu oldu. Son.